Sevgili izleyiciler, bugün size Antrac 200 çapa makinesini tanıtmak istiyorum. Çapa makinemiz Honda GX200 6.5 beygirlik bir motora sahip. Çapa makinemiz 2+1 vites seçeneklerinde olup vites geçişleri, vites aralıkları sizi hiç yormayacak düzenekte tasarlanmıştır. Düşük yakıt tüketimi sayesinde bir depoyla rahatlıkla saatlerce çapa yapma özelliğine sahip. Gidonumuzun 3 pozisyonu sayesinde ortaya, sağ ve sola seçeneklerimizden ötürü fındık bahçeleri, ceviz bahçeleri, erik bahçeleri, seralar, hobi bahçelerimizi rahatlıkla çapalayabilirsiniz. Çapa yaptığınız bahçede yaşayacağınız herhangi bir düşme tehlikesine karşılık makinede emniyet sistemi bulunmaktadır. 3 sıralı bıçak sistemi sayesinde rahatlıkla toprağınızı işleyebilirsiniz. 2 vitesli şanzıman sayesinde kuyruk milindeki PTO çıkışlarından şaft bağlayarak romork ve çeşitli kuyruk mili çıkışından tahrik edilen ürünleri akuple edip bunlardan faydalanabilirsiniz. Anadolu Motor'un yetkili servisleri sayesinde çapanızın herhangi bir teknik arızası neticesinde kolaylıkla hizmet alabilirsiniz. Yedek parçanıza da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Antrac 200'ü alırsanız orijinal Honda benzinli motor sayesinde daha sağlam, daha güçlü bir ürün almış olursunuz. Alacak ve kullanacak olan bütün çapa sever dostlara öneririm. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.